Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey e, futbol oynayacağız. Haydi bakalım, şimdi başlayalım.
Yılmaz ailesi hepiniz hoş geldiniz.
Barcelona bayağı bir güçlü takım.
Maçın heyecanı her yeri sardı. Kanepe tıklım tıklım. Boncuğun herkesin totemi ve Coca-Cola'sı hazırsa şimdi her şeyi unutup futbolun mucizesine kapılma zamanı.
Takımı. Takıma bakın. Şimdi bakın. Onun takımı da iyiymiş. Adamda Keylor Navas var. E, Mbappe var. Muhammed Salah var. Müller var. Tanımıyorum. Bu Kimmich, Marquinhos, Al Aldrevit
Sigorta Sigortam Net'ten alınır, hediyeler Sigortam Net'ten kazanılır. Sigortam Net yılbaşı çekilişine katılın.
şey var.
iki bin yirmi üçe yirmi üç muhteşem hediyeden
Alanyaspor'da yedeklerde Ener Val Enner Valencia var. Modric var. Paul Dybala, Sergio Ramos.
nokta com'dan yaptıran
Yani bayağı iyi yani adım takımı diyebiliriz.
varan yakıt
Şimdi maça başlayalım. Evet, maç şimdi başlıyor. Adam iyi başladı. Şimdi Kimmich.
Türkiye'nin lider lastiği Lassa'dan her beş yüz liralık alışveriş yüz lira indirimle.
Kimmich, Kimmich. Oha. Yavaş.
Üstelik yapıda özel sekiz taksit fırsatıyla.
Of. <clears throat> Hakem avantaj bitti zaten. Ama çok sert faul yaptık orada. Mertens. Mertens indiremedi. Hernandez. <clears throat> Hernandez. Mert. Hernandez bir pas at. Müller Salah'a. Salah'a doğru. Salah. Salah. Salah ceza sahası içine. Topu ağlarımızda gördük.
ihtiyaçlarını yemek sepetinden söylemek varken kimse
bir sıfır gerideyiz.
Oradan nereye?
Hmm.
Markete.
İzlemeyelim zaten. Durun.
Çift vuruş yani.
Kamera ya bir şeydi.
Çift vuruş. Kazanılan vuruş sonrası futbolcunun eşiyle beraber topun başına geçmesidir.
Uf. Şu anda siz siz biraz ekranı güzel görebiliyorsunuz ama ben kötü görüyorum biraz.
Yanında neye ihtiyacınız varsa yemek sepetiyle kolayca kapınıza gelir.
Ya hadi be. Geç şu pas. Hmm, Kimmich.
Tasarım,
Hernandez hemen. Hadi Hakan. Hakan bir keresinde frikik golü golü gol imzası attı.
pencerede
Çok güzel bir gol attı ama.
Legend
Yani bayağı güzeldi derken Salah'a izin vermeyiz biz.
çok şey var.
İzin vermeyiz.
Karavanlarımızın
Ama tehlikeli bir şey olabilir. Dun dun dun.
her gün soluduğumuz temiz sabırsızlıkla beklediğimiz kar taneleri,
Ve sarı kart. Sarı kart. Hmm, faul zaten öyleydi.
havamız olduğu gibi kalsın diye doğadan alıp verdiği ısıyla evinizi ısıtan ve
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kimmich topun başında.
geleceğin havası.
Kırmızı kart dedi. Ay sarı kart, kırmızı kart diyorum. Ceza sahası içine. Top bizde mi kalacak? Hayır. Hadi Miguel Crespo, ne yaptın be Crespo?
Gidersiniz.
Hadi be. Çok fena bir vuruştu. Çok yani tehlikeli bir vuruş tabi.
Başı kırk iki
Kafa olmadı.
Emin dört yüz
Carvajal. Carvajal.
doksan.
Aa, yapamadı. Aa, ne yaptın? Oyun. Hayır kafa. Ya abi ikinci golüne nasıl atabiliyor adam, ben onu şaşırıyorum ya. <clears throat> Ya abi ben Mbappe'yi mi sokacağım illa ya? Kylian Mbappe kim para için kariyerini sonlandı. Kylian Mbappe, Mbappe girecek, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın doksan yedilik Mbappe'mizi buraya soktuk.
Kış lastikleri maksimum kartı özel.
Bunu da geliştirdik ve doksan dokuzluk oldu burada. Salah kötü yer, kötü yerde. Ve değişiklikler oldu hemen. Ay benden başladı doğru artık. Canım sıkıldı artık şu bu kadar gol yemekten. Hadi be Rona. Oha!
Bir küçük bir bütçeyle bile ister Bodrum'da ister
Gol be! Gol! Gol! Gol attık arkadaşlar. Golümüzü atıyoruz. Hop yandı. Oy. Oh oh oh. Dur, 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 dur. Durun, kaza yapıyoruz. Ha. Çok güzel. Ama orada Ronaldo nasıl kaçırdı ben onu şaşırdım. Ben Ronaldo baya şey geçecek sandım gol ama yana Ronaldo onu kaçırdığını ben inanamıyorum.
Çıkıntısını,
Ya nasıl kaçırdı ben onu şaşırıyorum.
numarasını bilirsiniz.
Oyuna girdi Mbappe, golünü de attı. Durun bir, bir değişik daha yapacağım. Muhammed Salah'ı çıkaracağım çünkü orta sahada göbek yapıyorum, yetmiş beşlik oluyor.
Birleştirin. Casper Via F otuz Plus. Efsane oldu. Özel anların ölümsüzleşti.
Oh.
Kusursuz oldu.
Yedeğe gitti.
Her çıktığında yedi hep hazır oldu.
Hulkati yaptım takımımı.
Efsane oldu. En yeni teknoloji şık ve göz alıcı oldu.
Bakasetas gir. Bakasetas'ı koydum arkadaşlar. Hup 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 hup. Hadi be Messi, vur ona be Messi. Canım Messi benim. Ah Miner aldı. Ama Hernandez. Uf. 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 Az kır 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 kır. Kırın ayaklarını. Kırın. Kırın.
Şu sıfırlara bak.
Bu sizin göreviniz derken Kırmızı kart. Evet. Kırmızı kart. <laughs> Kırmızı kart. Zaten kurtulamayız. Kırmızı kart çıktı.
Bugün mahallemize
Çıktı. Gitti. O gitti. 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 Kırmızı kart gördüğünüz gibi kırmızı kart yazıyor zaten. Ama bizi üze, üze, üzebilecek mi? Hayır.
Gelin K D Pro ürünleri.
Uf, gördünüz mü? Ne yorum? Ne yor? Ah!
Gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Tedavi tedavi görüyor. Tedavi sona erdi. Nasıl oluyor hocam? Derken. Hop! Gördün mü? Oy, o o şey geçseydi yemin ederim. Uf, of of erkek. Durun arkadaşlar şimdi. İlk yarı şimdi bitecek zaten. Şimdi durdurayım videoyu. Arkadaşlar videoyu unutmuşum. Şimdi az önce çok tehlikeli bir şut derken
Bileceğin fırsatlar, kolaylıklar kazanacağın.
Aa!
Tabii ki iş İndirin.
Aa! Aa! Arkadaşlar Crespo, Miguel Crespo. Benim Neuer olsa benim bu kadar kurtarışlar yapamazdı be Neuer.
Karşında maç, aklında
Ba- bende niye o kadar iyi kurtarışlar olmuyor? O da çıktı.
iki dört Aralık tarihleri arasında Yemek Sepeti Market'ten söyleyeceğin
Arkadaşlar belki video
ürünlerinde
en fazla on iki şey diyebiliyor.
gir, siparişini ver.
Oy Carvajal'ım benim. Carvajal. Aha. Oy. Güzel. Güzel kurtarışlar. doksan birlik şutunu doksan altılık yaptım yani arkadaşlar.
Aa, kar mı başladı? Aa, yok yok. Trendyol'da yılbaşı heyecanı başladı.
Aa! Aa!
Hazırlayacak ürünler uygulamada seni bekliyor. Hadi sen de ihtiyaçlarını tamamla.
Arkadaşlar nasıl oldu öyle? Ya Ronaldo. Ya. Ya. Ya.
Efsane oldu. En özel anları
Oha, hakem avantaja bile oynatma.
sonsuz oldu. Rotadan her yeni anıların yeri hep hazır oldu.
Gol.
Efsane oldu.
En yeni teknoloji şık ve göz alıcı oldu. Casper Via F otuz Plus efsane oldu.
Yee! Dolar böyle artıyor evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolar öyle art artar. Messi.
Para transferi
Az önce bir keresinde Messi çok güzel bir çalım yaptı diyecekken hocam faul yok mu? Faul yok mu? Bana ne faul var hocam?
yüzde onu nakit iade.
Crespo! Ya abi girsin artık şu gol ya.
Dikkatini çekmeye çalıştığımı merak ediyorsun. Ben de teknolojiye sorumluluğu öğreten
Girsin. Girsin diyenler like atsın.
merak edenlere Siemens Evarek.
Messi. Crespo! Vur oğlum Crespo! Ya Crespo! Yürü gitme Crespo.
Enfes lezzetiyle o cips değil, Lay's fırında. Yılmaz ailesi stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Maçın heyecanı her yeri sardı. Futbol severler bu heyecanı hep birlikte yaşamaya hazır. Ekranın önü açık.
Oh!
Kanepe tık. Neredeyse hiç boş yer yok. Boncuğun locası dahil. Herkesin totemi ve Coca-Cola'sı hazırsa şimdi her şeyi unutup futbolun mucizesine kapılma zamanı. Sevdiklerini topla.
Ama nasıl kurtarış yaptın yürü ama. Ya oğlum bu maçı kazanmamız lazım. Ya Crespo sen yürü git ya. Bir yürü git.
Yeni Fairy Power Spray var.
Git.
yüzde yüz yağda bile etkili. Yeni Fairy Power
Aa değişiklik. Değişiklik hakkımız yok.
Böylece makineye koymadan önce, evde yıkamadan önce ve mutfak yüzeylerinde zahmetsiz temizlik ve
Niye? Hocam. Hulk'u niye koyamıyorum?
Yeni Fairy Power Spray. Bulaşıklarınızda ve mutfağınızın yerinde.
Niye?
Tek fısla zorlu yağlara elveda.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geride olduğumuz için galiba.
Çakallarla Dans altı. Sadece sinemalarda.
Doğadan'dan Türkiye'de ilk ve
Tamam. Tamam bakın şimdi. O zaman iç hep paslaşacağız o zaman. Yeter yani artık uzaklaştırmayacağız. Ya Carvajal al şu pası.
Kadar görüyorum.
Heh gol.
Yani lastikte.